Limon seversin.
Arkadaşlar, nereye gidiyoruz? Biz yine Ağva'ya gidiyoruz. Daha doğrusu geldik. Yeşillik. Birazdan oteldeyiz. Herkese merhaba. Daha önceki videomuzda söylediğimiz gibi kazı kazanda neydi o? <laughs> Bir şeyleri kazıyorduk işte.
Bungalov çıkmıştık.
<laughs> Onda ağaç evde kalma videosu çekeceğimizi söylemiştik. Ve şimdi ağaç evde kalıyoruz. Arkadaşlar Ağva'dayız. Tabii ki de Eylül-Ekim aylarının vazgeçilmez yeri Ağva. Bu yüzden Ağva'ya geldik. Şimdi size çok enteresan, aslında bana enteresan gelen bir şey göstereceğim. Bir saniye aşkım. Şimdi nereye çıkıyorsun? Teleferiğe çıkıyoruz. Çok enteresan bir teleferik. Bir saniye aşkım, beni de bekle ya.
Bekliyorum abi, seni tutmak için bekliyorum burada.
Bu şekilde teleferik.
Bir, iki.
Ay. Oy. Nerede o? Bakın. Aşkım bu şekilde sizi karşıya geçiriyorlar. Ne diyorsun aşkım bu konuda?
Çok güzel.
<laughs> Ben çok sevdim. Yalnız ben korkuyorum. Çaktırmıyorum. Geldik. Aşkım. Yes. Go.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
beş on dakika sonra müsait olursanız bir bakalım.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Alan bu şekilde. Aslında havuzlu bir yer çekmek istemedik ama bu şekilde şöyle yakınlaştırırsam bungalovlar var. Ne var? Salıncak en sevdiğim. Ama bizim kalacağımız yer bu şekilde. Hemen gösteriyorum.
Burası değil tabii ki de. Hemen şöyle geçiyorum. <laughs> Kız nereye gidiyor dersiniz? Tam da şuraya. <laughs> Evet aşkım. Şş. <laughs> Geliyorum. Evet gidiyorum. Yerler çamurmuş. Çaktırmıyoruz. Ve çıkıyoruz. Tahta demiştik. Ağaç demiştik. Size bir sürü ağaç göstereceğim şimdi. Baksanıza çok güzel değil mi? Buraya tam değil mi? Çaktırma. Kırılıyordu. Ben oturmadım oraya aslında. Bizim manzaramız böyle mi diye düşünüyorsunuz. yirmi üç severim. Dırım dırım. Dırırırırırır. Rırım. Dırırırırır. Evet, biz daha önceden geldiğimiz için biraz dağınık. Şöminemiz var, yatağımız var. Ufak bir dolabımız var. Ve işte orası en sevdiğim yer. Hadi açıl. Evet. Ağaç demiştik değil mi? Odamızın balkonunun içinden çok güzel bir, hatta iki tane ağaç birleşmiş burada garip bir şekilde. Geçiyor. Çok tatlı ve palamut ağacı. Yok neydi? <laughs> Meşe palamudu. Manzaramız bu şekilde. Göl var. Yok nehir. O da olabilir. Ve çok tatlı. Çok sevdim ben burayı. Wow. Ne dersiniz? Bir sonraki kazı kazanımızı yapalım mı? Ben heyecanla bekliyorum. Daha fazla dayanamayacağım çünkü çok aydır bekliyorum. Bunu uzun zamandır yapamadık. Neden? Çünkü hiçbir zaman vaktimiz olmadı. I'm sorry. Ah. Etrafla baş başa bırakayım. Mutlaka Ağva'ya gelin. İstanbul'da yaşıyorsanız. Ağva'ya gelmeden sakın gitmeyin. Aşkım. Aşkım. Aşkım.
Pişt pişt.
Allah aşkına.
Ne yapıyorsun?
Böyle böyle olmadı sanki.
Oldu mu? Niye onları onun içine koyuyorsun? Ee, free kick vermişsin. Ben de çekmişim.
Nasıl taşıyayım başka?
Hı.
Şöyle koyarsak.
Tamam o zaman. Saati söyler misin?
Saat gece sıfır on dokuz on dokuz tamam ya.
Hayır ya, şu andan ben.
Bu arada on dokuz on dokuz saat.
Şu an saat yedi yirmi geçiyor daha. Ve etrafta insan yok.
Şöyle ev ışıklarına da tut, yanmıyor falan. Yakalandın, yanıyor. <laughs>
<laughs> Ne alakası var? Sadece insanlar niye sokakta değil?
Ne alaka? Kel alaka. <laughs>
<laughs> Niye insanlar yok?
Kamerayı çevirsene bize. Yo, boş yapı çekeceğini bileceksin.
Ha, bize çevrilmiyormuş.
Ya.
<laughs>
Zor. <laughs>
Bir tek sevgilim var ve ben. Ben korkuyorum açıkçası. Aşkım, bize şarkı söyler misin? Ay çok güzel.
Ne söyledin?
Dur bir dakika.
Ben de bana söyledin zannettim. Ay çok güzel diye.
Bir dakika. Ay çok güzel. Aa çok güzel. Hadi şarkı söyle. Evet.
Bir ay şarkı söylemem daha.
Arkadaşlar bu da akşam görüntüsü. Hatta akşam daha eğlenceli görünüyor. Ben size bugün basma butonunu gösterememiştim. Onu göstereceğim hemen. Allah <laughs> düşüyordu. Hop, bindim. Ve yukarıda basma butonu var. Ve karşımda.
Yani. Selam burada ne halde? <laughs> Basana aşkım Dünya.
<laughs> Basmazsam gitmiyor mu? Basınca hemen gidiyor mu? Ben hemen tutunayım. Allah! <laughs> Çok korktum. Aşkım bir şey söyle.
Her şey çok güzel. Daha da güzel oluyor.
Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Bu da vardığımız mekan ve şurada bir tane daha sal var. Bu daha büyük insanlar, daha çok insan için. Bavulları olan insanlar için ve çok güzel. İniyoruz. Bu da akşam görüntüsü. Burada havuz var. Burada yemek yerleri. Bak bak bak. Fik fik fik. Şu salıncağın güzelliğine bakın. Sallanabilir miyiz acaba? Çamur mudur acaba? Gel sallanalım. Aşkım. Gel sallanalım. Çok güzel. Tekrar merhaba.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Sana merhaba.
Sana da merhaba. Herkese merhaba.
Geldik. Bunu kazımaya. Ben çok heyecanlıyım yine. Bu kez ne çıkar acaba?
Ben de çok heyecanlıyım.
Bir düşün. Ben hala yastık kavgası çıkar diye düşünüyorum.
Yastık kavgası ne? Yastık savaşıdır o.
Yani her neyse işte. Ha kavga ha savaş. Hepsi sonuçta vurdulu kırgılı.
Yastığını al, ce- yastığını al cepheye gel.
<laughs>
<laughs>
Olabilir <laughs> bazukalarla. Tıkı tıkı tıkı.
Yastık, balık al.
Tıkı tıkı. <laughs> Evet hadi açalım ya.
Taç. Burnu.
Bu kez vurmadı.
Tepe direği.
<laughs> Olsun. Onlar bilir benim.
Tamam.
Tada! Ve tada! Evet. Hadi deneyimimizi yıldızlayalım. Bu deneyimimiz nasıldı? Ağaç evde kalmak.
Yani şu an devam ediyor. Her şey güzel gidiyor.
Güzel. Güzelse yani.
Yani.
Eksileri artıları var mı?
Eksi şöyle biraz soğuk havada geldik.
O bizim eksimiz aşkım. <laughs> Ağaç evin eksisinden bahsediyorum.
Yani hani sonuçta biz buraya geldik. Buradayız şu an yani. Hani ağaç evle ilgili bir sıkıntı yok zaten. Tercih ettiğimiz yer muhakkak iyidir. Yani burayı iyi olduğunu için tercih ettik. <laughs> Ne gülüyorsun ya?
Ben çok beğendim. Bir daha gelelim.
Tamam.
<laughs> Hiç gitmeyelim.
Daha, daha, daha gitmeden bir daha gelelim diyorsun.
Biz ağaç evde yaşayalım mı? Biz ağaç evde yaşayalım mı?
Olur.
Tamam.
Ya yaşayalım ağaç ev.
Ben on diyorum. Sen kaç diyorsun?
Ee, ben de on diyorum ya.
O zaman on yıldızı hak etti. Karaladım.
E, kapkara oldu aşağısı.
<laughs>
<laughs>
Olsun. Hadi ya. Hadi şimdi nasıl yapacağız bunu? Bu kez kendi kendimize sayı söylemeyeceğiz. Çünkü herhangi bir şey seçebiliriz buradan. Hadi onu yapalım falan filan diyebiliriz. O yüzden bu kez neye karar verdik? Göstersene aşkım.
İskambil kağıtlarıyla çekim yapacağız. <laughs>
Çekim yapacağız. <laughs> Tam çekim yapalım.
Yani hani nerenin, nerenin çıkacağıyla ilgili işlem yapacağız şimdi.
<laughs> Hadi çekim.
İşlem ne alaka?
İşlem mi yapacağız? <laughs> Toplama çıkarma.
Evet.
Olur. Taş, kağıt, makas yapacağız. Kazanan istediği yeri söyler.
Tamam. Başla.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. <laughs> Ben sağdan sola tercih ediyorum.
Sağdan sola tamam.
Evet.
Aşağılar yukarılar benim. Buyurunuz. Seçiniz.
Karıştırdın mı?
Evet, karıştırdım.
Belki görmediler. Bir daha karıştır.
<laughs> Aşkım video açık yani yarım saattir. Zaten elinde böyle dolaşıyor kağıt.
<laughs> Ben bilmiyorum. Olsun.
Peki. Buyurunuz. Gösterme, sende kalsın.
Seçtim. Niye bende kalsın?
Ben de soldan sağa iki olan kısmı çekeyim.
Tamam. Hayır, ben sol sağda.
Şey, aşağıdan yukarı iki olan kısmı.
<laughs> Tamam hadi.
Tam karıştırmana gerek yok. Karıştırdım ben zaten.
Bana ne? Belki sen tuttun bir tane.
Tamam.
Al seç.
Bunu seçiyorum.
<laughs> Tamam.
Bir şeyim yok.
Ben sağdan sola. Gösterelim mi? Beraber mi gösteriyoruz?
Evet. Seninkini gördüm. beş.
Ya!
<laughs> Hadi göster.
Bir, iki, üç. Benimki beş, onunki üç. Aa, sen üçü seversin. Beş. Hadi bakalım.
Üçün beşi.
Evet, sayıyoruz. Ben bu taraftan bu tarafa seçtim. O da aşağı seçti. Bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki bu sırayı kazıyoruz. Ve üçüncüsü. Bir, iki, üç. Burayı kazıyoruz. Hadi bakalım. Burası değil mi?
Hı hı.
En üstten başlayayım ben, alttan mı kazmaya? Üste mi çıkıyor yazı? Dur bakmadım.
Yazı altta çıkıyor.
Yazı üstte çıkıyor baksana.
Hmm. Tahmin etmeye çalışalım.
Hiçbir şey görünmüyor. Hadi çalışalım.
Hiçbir şeye benzemiyor.
Ama yazı gözüküyor ki zaten.
Ya tamam, ben bakmadım. Sen baktın mı?
Ben bakmadım ama video, videodaki arkadaşlar görmüş olabilirler.
Ay yalancı. Ne bu? Ne bu? <laughs> Ya. Ya ben hiçbir şey anlamıyorum bu resimlerden. Ev resmi bu. Tamam, şunu kazıyorum artık. Ne yazıyor? Görmüyorum. Ona bir kitap okumak. Okuruz değil mi aşkım? Okuruz değil mi?
Yes, yes, yes. Bu kolay çıktı.
E, iyi. Kitap okuyacağız demek ki. Arkadaşlar bir sonraki videoda kitap okuyoruz birbirimize. Artık kim okur, kim okumaz bilmiyorum. İsterseniz siz yorumları alta yazın hangi kitabı okumamızı istediğinizi. Çünkü biraz sıkılacaksınız. Size okuyacağız.
Yani şey olalım, ilkokul bir sınıflarında masal kitapları oluyor ya. O da bence kitap okumak.
Kır, kırmızı başlıklı kız. Ben uyarım. Şimdilik herkese iyi geceler. İyi geceler mi?
Şimdilik herkese görüşürüz. <laughs>
<laughs> Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Bizi de beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.
Kes.
Bye bye.
Like.
Thank you.
Ateşli bir şeyler.